Bu noktada şimdi dünya üzerinde e, rasyonel adımlar atabilen liderler olduğu gibi irrasyonel, ki bunların da hani Türkçesi şu, deli bir şekilde hareket eden, delilik sergileyen liderler de söz konusu.
Evet.
İşte mesela bunlardan bir tanesi Libya lideri Kaddafi'ydi mesela.
Evet. Evet.
Esad için de aynı şeyleri söylüyorlar ve tahmin edilebilecek adımlardan bahsediliyor. Türkiye'nin bu angajman, asker angajman kurallarını değiştirmesinden sonra Suriye bir delilik yapar da Türk sınırını ihlal eder mi?
Şöyle, ben öncelikle bu konunun ilk başına itiraz edeyim. Uluslararası siyasette bazı davranışların delilik olarak algılanmasını ben çok olumlu yaklaşmıyorum.
Evet.
Önce onu söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü bu büyük oranda hakim güçlerin kendi sistemlerine karşı mücadele etmek için can havliyle atılan bir takım adımları delilik olarak yorumlayıp gayrimeşru ilan etmek için kullanılan bir söylem.
Peki.
Hı hı. Ve risk analizini de risk analizine de zarar veren bir söylem haline gelebiliyor bu. O yüzden ben o yaklaşıma biraz mesafeli e, mesafeli olarak ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Bunu söyledikten sonra e, şudur, e, Esad yönetimi şu anda her şeyi yapabilir ama e, irrasyonel olduğu için değil, e, yönetimi, ülkeyi bir arada tutma becerisini kaybetmiş, yönetmeyi kaybetmiş, her şeyini, varlığını, hayatını, siyasetini, bütün iktidarını kaybetmek üzere olan bir insan ya da bir iktidar, bir devlet nasıl davranırsa Esad da öyle davranabilir.
Hı hı. Savunma refleksi mi diyorsunuz bunu? Evet.
Ha bu bir delilik midir? Ee, o, ben ona hani evet e, o, o yüzden ben Esad'ın her şekilde Türkiye'ye her tür e, şekilde cevap verebileceğini düşünüyorum.
O şablona koyduğunuz zaman değil tabii ki. Evet. Hı hı.
E, o yüzden Türk sınırını ihlal etmeye çalışabileceğini, provokasyona gidebileceğini, e, o yüzden bütün ihtimalleri masada tutmak gerekir. Bütün bu tür her gelişmenin olabileceğini düşünmek gerekir. Ama